Evet İbo. Kızılırmak hakkında bir açıklama yapabilir misin bana?
Mesela
Mesela ne olabilir? Pikniğe gittiğiniz yeri hatırlat veya nereden gittiniz, nasıl gittiniz?
buradan petrolün oradan
Petrolün oradan. Nerede bu petrol? Göster bakayım.
hemen ileri burada gözüküyor zaten.
Ha evet.
Oradan sola girdiğimizde yolda devam dümdüz gidiyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yolun en sonuna geldiğimizde bir köprü var. Oradan karşıya geçiyor.
Peki şu Kızılırmak boyundan gidiliyor mu? Bu yol gidiyor mu? Kızılırmak kenarından bir yol gidiyor. Görüyor musun? Şuradan. O yol götürüyor mu?
Yürüyor.
Tamam, o yolu bize tarif edebilir misin?
Bu yolda kestirme olarak buradan gidiyor işte. Buradan gidiyor.
Ee,
Ne yaptı? Barajın oradan çıkıyor.
harika. Senden iyi bir spiker olacağını sanmıyorum ama kameraya karşı yabancı değilsin.
Köprüye geliyor.
Ee, kimin kardeşisin? Söyle bakayım.
Volkan Tan'ı.
Haha, işte bu. Tamam, sıra sende. Bak aynı şekilde, tamam mı? Bak ben insanlara nasıl soruyorum görüyor musun? Ortalıyorsun şöyle şöyle yok. Evet. Devam ediyorsun. Ah, ben tarif edeceğim. Evet. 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 Flash'ını al. Burası Kızılırmak. Arada da köprüyü de göster. Heh, yavaş döndüreceksin ama öyle değil. Kameraman gibi. Evet çek. Tamam boş ver. Senin elini öyle yapmana gerek yok. Gel. Evet orası Kızılırmak. Şimdi e, ben on beş yaşındayken bundan on beş sene önce bu köprünün iç tarafından bir yol gidiyor. Bak şimdi evet. O yol boyunca saatlerce yürüdük. Arkadaşım vardı yanımda. Evet ben de arkadaşım vardı. Ee, adı Cengiz. Bir tane daha arkadaşım vardı. Adını hatırlamıyorum. Onunla beraber saatlerce yürüdük. Önce Derbent Barajı'na çıktık. Orada Batık Cami vardı. Cami var. Ama e, kesinlikle de o köy batmadı. Yani oradan su geçtiği için köy suları altında kaldı. Oradan da ilerledik. Altınkaya Barajı vardı. İki dağın tam arasına yapılmış şöyle duruyor. Müthiş bir baraj. Biz o barajın sol tarafında kalan dik bir tepeye çıktık. Böyle dümdüz oradan aşağıya baktık. Hatta bir tane torpil patlattık. Ses yankı yaptı. Bom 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 bom. Harika. Benim bugün Samsun'a gelmemin sebebi, Samsun'un Bafra ilçesine gelme nedenim, Kastamonu'da film çektik. Cimri ile Cömert. Kanal yediye çektik. Ee, değerli yapımcımız e, Nazif Tunç'un e, bir eseri bu. Film çekiminden sonra Samsun'a geldim. Bafra ilçesine geldim ve buralarda şu anda nostalji yapıyorum. Harika bir durum. Evet, buradan gittiğimiz zaman e, Samsun'un merkezindeki bu yol, bu yola Sinop yolu diyorlar.
Evet, şu anda kamerayı e, tutan arkadaşım da adı İbrahim. Kendisi benim kardeşim olur. E, geleceğin oyuncusu diyebiliriz. Evet sayın yapımcılar, bu çocuğu kaçırmayın sakın. Evet, yürüyüşündeki endama bakın. Bakın bakın, eyvah eyvah. İşte bu bir oyuncu. Hatta bir anda dönüp konuşabilir sizinle.
Evet sayın seyirciler, ben İbrahim Özer, Volkan Tan'ın kardeşi oluyorum. Ve bu arada e, Bafra'yı tanımış oluyoruz. Barajlarımızı.
Peki o zaman istersen yürüyelim mi şöyle? Evet buyurun. Konuşarak yürüyebilirsiniz.
Bafra yaklaşık e, yaklaşık beş bin kişiden oluşabilen bir ilçedir.
Aa, sanırım bu spikerimiz e, konuşmayı <laughs> bilmediği için sallıyor. Peki hangi takımısın?
BURSASPOR.
Harikasın be. İşte sen kimin kardeşsin? Ama bak başka takımı tuttuğunu duymayayım.
Yılmaz kameraman bey.
Tamam o zaman. Ee, yapımcımız Nazif Tunç'a söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, öncelikle abimle Kastamonu'ya bu filmi çekmesi için geldiği için ona çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde abim buraya geldi ve bu programı düzenlemiş oldu.
Peki o zaman sen kendi oyunculuğun hakkında Nazif Bey'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Bence abim kadar olamasa bile, onun tırnağı kadar olmasa bile onun, onun ona benzeyecek bir oyuncuyum.
Peki abini geçebilir misin acaba?
Tabii canım,
Nasıl geçeceksin? Söyle bakayım, anlat hadi.
böyle film çekimlerinde, sonra reklamlarda oynayarak, tanıtım yaparak geçebilirim tabii.
Ee, peki ee, bu şansı yapımcılarımızdan istiyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Tamam o zaman. Bu şansın sana gelmesi için yapımcılara buradan seslenebilir misin?
Sayın Nazif Bey, beni bu program e, bu görev için seçerseniz bizim için büyük bir e, kazanım olacak. Bizi milyoner o kadar o kadar iyi film çekerim ki abimi bile geçebilirim.
Peki e, yaşını, boyunu, postunu, kilonu, her şeyini söyle. Göz rengini falan.
Yaşım on iki, boyum bir kırk dört, kilom otuz kiloyum ve gözlerimde ela rengi.
Kime benziyor gözlerin?
Tabii ki abime canım.
Harikasın. Peki şimdi kamerayı sana veriyorum. Ve yönetmenlik sende.
Ee, sayın seyirciler, e, Bafra'dan canlı yayınımıza burada ara veriyoruz. Bir daha e, yok karıştırdım ben, evet e, şu an İbrahim Kadar mı tabii değil mi? Konuşamıyorum işte. E, bundan sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Biz her yerdeyiz. İşte bu. <laughs>